Evet arkadaşlar, Avanos'tan hayırlı akşamlar tekrar. Gün batımı. Gördüğünüz gibi arabalar ilerleyemiyor. Trafik kilitlendi hemen hemen, daha yavaş yavaş e, açılıyor yollar. Ve bembeyaz ayımız da çıktı. Avanos'tan güzel bir manzara. Trafik sürekli duruyor gördüğünüz gibi. İlerleme çok yavaş. Kilitlenmiş vaziyette. Evet, Avanos'tan hepinize hayırlı akşamlar. Avanos, Avanos, Avanos. Bütün bölge burada. Gavurlar bile motosikletle gelmiş. Gördüğün gibi.